Herkese Hola Amigolar. Bugün sizlerle beraber Forest oynayacağız. Forest'ta şey amacım hikaye bitirmek değil, daha çok ormanlıkta kendi krallığımızı kurmak. Öyle takılmalık bir video çeke, çekmek istedim daha doğrusu. Öyle güzel olur, hem ormanlık, yani Forest'ın bayağı büyük bir açık dünyası var. Ormanda bayağı krallık falan, imparatorluk bile kurabiliriz. Hani öyle güzel takılmalık bir video olacak arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet, şöyle oyunumuza başlayalım. Yanımızda çocuğumuz var. Normalde hikayede çocuğu bulmaya çalışıyoruz ama amacımız şu an o değil. Amacımız ormanın kralı olmak. Yani ormanlığın daha doğrusu. Herhalde defteri alınca başlıyor diye hatırlıyorum. Bu bizim inşaatçı defterimiz. O evet, inşaatçı defterimiz. Bunu aldıktan sonra zaten gemi, gemi diyorum ya. Uçak batıyor.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Lan.
Flight attendants and cabin crew, please be...
Düşüyoruz. Oha, yere indik. Bu herhalde kabilelerin başıydı, öyle bir şey hatırlıyorum. Bu adam çocuğu alıyordu. Zaten bu batırıyordu uçağı diye hatırlıyorum. Evet, şimdi asıl oyunumuz başladı arkadaşlar. Şöyle uyanalım. Tamam, şimdi bayağı bir kanımız falan var. Şu kadının üstünden baltamızı alalım. İlk önce şu karnımızı doyuralım. Zaten bir sürü yemek var. Kolay modu açtım ki daha hızlı bir krallık kuralım. Şu an iksir miksir bunlar molotof falan yapımına iyi oluyor. Şunu da alalım. İlk önce şu anlık baltamız var. Sonra kılıç falan, belki tahta balta, tahta kılıç yapılmıyordu bilmiyorum ama tahta balta yapabiliriz. Şöyle alalım çantaların içindeki. Bunlardan kumaş falan çıkıyor. Bazen ilaç çıkıyor. Bunlar lazım. Çikolata falan. Erzak için lazım bunlar.
Tamam. Çantaları da aldığımıza göre şöyle odunları keselim. Dallardan ev yapacağız. İlk önce zaten hemen direkt bir şey kuramayız ama bir iki ağaç kesip oraya evimizi dikelim. Şu ilerideki kıyılara da ağaç koymak istiyorum. Şuradan toplayalım. Hı. Biraz ilerleyelim. Yemek de bulmamız lazım ama şu anlık bakalım. Yemeklerimiz var. O enerji barları bayağı fullüyor yemeği. Yani açlığı. Ondan önce bir kendime bir yer bulayım. Ondan sonra dalları toplarım. Hatta giderken de toplayalım. Şöyle bir tane mızrak yapalım. Şimdi ilk önce krallığı düz bir zemine ve geniş bir zemine kurmak istiyorum. Yani dümdüz olmasına gerek yok. Mesela şunun gibi ağaçsız olan bir yeri kurabiliriz ama burada ağaçları kestikten sonra ağaçlar azalacak. Buraya getirene kadar bizim adam çok yorulur. Olmazsa şu ileriye mi kıyıya da koyabiliriz. Yani hazır burada çantalar da var. Bakalım biraz daha gidelim. Bir de sanırsam şu gemide bir şey vardı. Bir oraya bakalım hatta. Hem oradan belki kıyı daha iyi görünür. Hazır şu üstümüzdeki kanlar da temizlensin. Orada yemek falan oluyordu diye hatırlıyorum. Herhalde şurası iyidir ya. Biz oraya kuralım. Evet bakalım burada neler varmış. Hmm, gemiye ait bir dergi. Tamam. Oo, ne olmuş burada ya? Şu içecekleri alalım. Burada bir kart var. Bu kartı oyunu bitirdikten sonra açabiliyoruz. Orada save mave almalık. Ayıcık var. Ama gizem varmış. Bu dört kolluyu ben hatırlıyorum. Oyunun sonlarında. Ben oyunu bitirdiğim için oyunun sonlarında öyle bir dört bacaklı bosslar falan geliyor. Onların şey yapıyor. Şuradan tüp de aldık. Dalgıç seti de bulursak oradan da alabiliriz. Şöyle gözüme çarpanları alıyorum. Kaset bulduk. Aranan bir çocuk. Tamam. Ha, burada da save alabiliyorduk. Tamam. Ben ilk save'imizi şurada alayım. Burada bir şey var mı? Hayır, bunlar kilitli. Tamam. Burayı gizli sığınağımız olarak kabul edelim. Şimdi biz şuradan geldik, değil mi? Aynen.
Şuraya falan kurabiliriz. Tam şuraya. Oraya bence kurabiliriz. Ben oraya kurmaya gidiyorum arkadaşlar. Çünkü orası hem geniş hem de denize yakın. Yani susadığımızda belki su aratılıyor muydu bilmiyorum ama herhalde kaplumbağaların kabuklarından yapılıyordu diye hatırlıyorum. Olmazsa oraya diker genişletiriz evimizi. Zaten bu ilk birinci evimiz. Ana evi daha kurmayacağım. Yerleşik yerlere bir bakalım. Düz olan yerlere daha iyi görünce oraya yerleşiriz. Burada da kıyıya çarpmış köpek balıkları var. Bunların kafalarını koparabiliyorduk ama bir işe yaramıyor. Yani asmalık falan. O güzel laptop var. Bununla bombalar yapabiliyoruz. Şu anlık yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz herhalde. Bir deneyeyim. Bant gerekiyordu. Ee, ip. Yok, ip değildi pardon. Bant, ip. Kart. Bu para. Ve içkiydi. Bir şey eksik herhalde. Bir tane daha kart bulmam gerekiyor galiba. Çünkü olmuyor. Normalde oluyor. Evet. Bir tane var bizde şu an. Neyse, bombayı sonra da hallederiz. Burada da birinin mezarı var. Bu deniz, denizdeki gemi herhalde o Missing denen çocuk belki bu olabilir. Bilmiyorum. Oyunda çok garip garip gizemler var. İnan bilmiyorum hiçbirine yani. Çok saçma gizemleri de var. Evet, şimdi ben yavaştan ağaçları kesip şuraya koymaya başlıyorum. Şimdi ondan önce ben bunları taşıyarak çok yoruluyorum. Ondan e, o yüzden ben e, aynen tam şundan zaten bir sürü sopam vardı. on tane sopam varmış. <laughs> Bir sürü dedim. Şu odunları kaybetmeyeyim. Bunlardan ilk önce ev, duvar yapmadan önce ev yapalım. Tamam. Şunları koy abi içine. Bu bizim odun depomuz olur hem. İdarelik. O zaman ağaç kesmeye devam. Tamam. Bunlar daha dolmadı ama bu idarelik yeter bize evimizi kurmak için. Şimdi bunu nereye koysak? Şuraya bence evimizi kurmaya başlayalım. Hem aşağısı deniz. Direkt deniz olması daha iyi. Aynen. Hem düzlük bakın. Şuradan buraya evi kurarız. Şuradan şöyle uzatırız. Gayet güzel olur. Ağaçlar da var zaten. Tamam, ben şöyle o zaman e, küçük bir kabinimizi başlatıyorum ilk önce. Sonra onu büyütürüz. Şu pencere tarafı dışarıya baksın.
Şöyle çok da taşların üstüne koymayayım yoksa bug'a falan girebilir. Aynen öyle. on üç tane istiyor. Bizde vardı bayağı. Şunlara hazır koyalım. Bunu yapmam iyi oldu. Öbür türlü hep koş koş ikide bir yorulabilirdik. Bu daha pratik ve hızlı oldu. Ama yine bitti gördüğünüz gibi. Kaç tane kaldı? Ee, on, on bir, on iki, on üç. Tamam. O zaman bir üç tane ya da iki tane daha ağaç kesmemiz gerekiyor. Güzel, tam yetti. Şimdi biz şu depomuzu şuraya çekelim. Şimdi duvarlara dizeceğim. İlk önce arkaya duvarlara dizmek istiyorum. Ama dizmeden önce şöyle bir şey yapmam lazım. Şimdi geceleri hiçbir şey görünmüyor bu oyunda. Yani çakmağımız var güya. Ama çakmak da hiç şeyin gölgelerin arasında hiç yakmıyor yani. Hiçbir şey belli olmuyor. O yüzden ben hem önümüzü görebilmek için hem de ortama güzel bir hava vermek için şu ayaklı ateşlerden koyacağım şimdilik. Zaten alana giriş yapacağımız için şöyle evimizin önüne idarelik iki tane koyayım. Arkaya da bir tane koyayım denizi görmek için. Tam şu kayaların üstünde, aynen öyle. İlk önce şu öndekilere koyalım. Tamam, çubuklara ihtiyacımız var. Şu taşları toplayayım. Hazır vardı, varken burada. Ee, şu taşı da koyduk mu? O zaman ben hızlıca şunları bir bitireyim, sonra duvarlara koyalım. Tamam, gayet güzel oldu. Arkadakini daha sonra hallederiz. O şu anlık önemli değil. Bakın zaten hafiften güneş de batmaya başladı. Ben tahta stoğu yapayım hızlıca. Yemeğimiz şu anlık ne kadar var? Bir bakayım. Ha, bakamıyorum değil mi böyle? Ee, yedi tane çikolatamız, dört tane sodamız, yedi tane içkimiz var. Şu içkilerden kumaşla birleştirince molotof yapalım. Hatta şunları birleştireyim ben hızlıca. Evet, molotofumuz da var. Acil durumlarda at-, atmam lazım çünkü zor. Atımı bir de yapımı da zor. Yani yapımı malzemeleri kolay da boşa gitmesin. Alev atıyor sonuçta. O zaman bu güzel gün batımına doğru ben yine bir ağaç toplayayım. Ama olsun. İlk günden bir zarar gelmez. Şuradan hızlıca bir kamp ateşimizi kuralım. Taşlı normalde daha iyi ama şimdi oraya gidemem hiç. Aa, hazır kuş da gelmişken onun etini alalım aslında. Şu para atalım içine. Şunları da aydınlatalım. Zaten sınırsız da diye hatırlıyorum. Para atalım aslında. Para bir işimize yaramıyor oyunda. Oh güzel.
Kusura bakma kuş ama güvercin pardon. Seni almam lazım. Et lazım çünkü. Diğer günler için. Güzel. Önümüzü gördük. Görük oldu. Şuraya etimizi pişirelim. Aslında bir de bize kurutmalık lazım. Kurutmalık da koyalım. Orada etler daha lezzetli oluyor. Daha iyi doyuruyor. Şuraya bir kurutmalık. Bayağı akşam oldu bir anda. Oo. Ben şurada bir save alayım. Her ihtimale karşı. Gemide almıştık en son. Oha, ne kadar akşam oldu. Olmazsa yatsak mı? Çünkü göz gözü görmüyor. Baksanıza. Şu koşu güvercini de alayım. Tamam. Onu da aldık. Ha, yemeği unuttuk. Şunu yiyelim. Oh, karnımız full doydu. Bütün sopaları koyalım şuna. Et daha yok değil mi? Var ama bunu niye koyamıyorum? Herhalde ısıtmam lazım. Neyse hallederiz onu. Şöyle hemencecik bir uyuyalım ki diğer güne geçelim. Şimdi biz sağa kurmuştuk ilk önce ilk duvarımızı. O zaman şimdi sonra sol tarafa koyalım. Hatta arkadan koyalım ki ben ortadan başlatmışım.
Two hours later.
Evet. Arkadaşlar evimizi bitirdik. Şöyle manzarayı seyrediyordum. Çok güzel bir rüzgar esti de. Şöyle güzel bir minik bir savunma hattı yaptım. Başlangıç için idealdir. Zaten belki buradan da taşınabiliriz. Şu ilerlere gidebilirim belki. Şöyle daha içine yapmadım bir şeyler. Sadece duvarları ördüm. Gördüğünüz gibi şöyle. Zaten ışıklandırmalar falan var. Bunlar şu anlık dekorasyon için yeter. Buraya ilk önce ilk, ilk bölümümüzde buralara duvar dizeyim dedim. Diğer şeylerde şu kıyılarda, yani deniz kıyılarında kabilelerin evleri var. Oralara gider anakartlar var. Anakartları alıp bomba falan yapabiliriz. Öyle evimize güzel şeyler, malzemeler de bulabiliriz. Burası açık kalmış ama ha, tamam, çıkılmıyor. Şöyle bazı boşluklar var. Onları aldırmayın. <laughs> Onları çok birleştiremedim. Bir garip hatalar olmasın diye yapamadım. Şimdilik ama gayet güzel bir başlangıç yaptık. Evimizi ilk önce bir savunma hattı dizdik. Hatta şöyle kaydedeyim ben. Kaydetmeyi unuttum. A- ağaçları falan kesim derken bayağı yoruldum ya. Bir de X şey, iksir diyecektim. Soda bayağı harcadım çünkü soda enerji veriyor.
Öyle yani arkadaşlar. İlk günden yemek erzağımızı bitirdik. O biraz kötü oldu ama evimizi dizdik bayağı, duvarlara dizdik. Dışına da güzel bir savunma hattı dizdik mi güzel olur bayağı. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.